İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese merhaba. Yayınımıza uzun tatil dönemini ve geçen hafta yaşadığımız satış baskısı altında geçen iki kısa günü özetleyerek başlayalım. Bizim kapalı olduğumuz bayram tatili süresince yurt dışında resesyon endişeleri nedeniyle satış baskısının devam ettiğini izledik. Bayram tatili sonrasında da devam eden bu satışlar BIST 100 ve özellikle spot piyasa ile makas kapatmaya devam eden VİOP 30'a da yansıdı. Bu satışların ana nedeninin ise yurt dışında artan resesyon endişelerinin ve beklentilerinin üzerinde gelen ABD enflasyon verisinin olduğunu tekrar etmekte fayda var. Yine geçen hafta özellikle BIST 100 endeksinde gelecek satışların kısa stoplar belirlemek kaydıyla 2350-2400 bölgesi kırılmadığı sürece alım fırsatı olarak görülmesi gerektiğini, özellikle VİOP 30 tarafında 2675 desteğinin kırılması halinde ise vade geçişi esnasında oluşan 2600 seviyesi etrafındaki yalancı boşluğun kapatılmak istenebileceğini belirttik ve bu doğrultuda da bu hareketin gerçekleşerek vade başında oluşan boşluğun kapatıldığını izledik. Bizim kapalı olduğumuz cuma gününe geldiğimizde ise yurt dışı borsalarda yeniden risk iştahının arttığını ve geçen hafta boyunca tekrar ettiğimiz önemli destek seviyeleri olan DAX için 12.400, Dow Jones için ise 30.000 değerlerinden ciddi tepkiler geldiğini gördük. Mevcut duruma baktığımızda sabah açılışta yurt dışı endekslerde sakin bir seyir görmemiz halinde BIST 100 tarafında 2406-2426 bölgesine, VİOP 30 tarafında ise 2620-2655 bölgesine doğru tepkiler görmemiz mümkün olacak. Gelin şimdi birkaç grafiğe göz atalım. Değerlendirmemize BIST 100 endeksiyle başlayalım. Olumlu ve olumsuz senaryolardan bahsedelim. Önemli destek bölgesi. Neden 2350'lere dikkat çekiyorum? Bu bölgeleri daireler içine aldım. Gördüğünüz gibi 2350 etrafına yaklaştıkça fiyat hareketleri artıyor. Tepki çabasına giriyor daire içlerinde. Geçen hafta da bu ve benzeri tepkileri gördük. Ama hep gördüğünüz gibi tepeler alçalarak ilerliyor. Bu sefer bu gelecek tepkide, bu hafta gelecek tepkide eğer 2450'ler üstüne atamazsak bizim taraf kısa vadeli sorun olduğunu teyit eder bu durum. Bu sefer de tekrar aşağı baskının artmasını ve olumsuz senaryo olarak 2350'lerin aşağı kırılmasını beklememiz yanlış olmayacak. Böyle bir durum gelirse 2350'ler aşağı kırılırsa ne olur?
Gördüğünüz gibi bu bölgede kırılım olduktan sonra sert şekilde 2350'ye yürüyor hareket. Böyle bir tepki aynı şekilde aşağıya beklenebilir. Eğer 2350-2336 bölgesinde bir kırılım meydana gelirse sizin bekleyeceğiniz hareket aşağı doğru 2240'lara doğru sert bir hareket olur. Bu yüzden özellikle belirtiyorum. Tamam, geri çekilmelerde 2350-2400 aralığında dengelenme yaşanıyorsa alım fırsatıdır, ciddi tepki verme olasılığı vardır. Ama piyasa çift yönlü, biz de çift yönlü düşünmek zorundayız. Eğer 2350 ana desteğinde kırılım görürsek bu sefer biz de yönü aşağı olarak düşünmemiz ve aşağı yukarı 100 puanlık daha aşağı marjin açılmasını beklememiz gerekecek. VİOP 30'a bakalım şimdi. VİOP 30'da gördüğünüz gibi burada ikili dip meydana gelmiş. Hafta içi de programlarda sürekli belirttim. Eğer 2675 seviyesi kırılırsa buradaki vade geçişindeki yalancı boşluğun tamamen kapatılmak istenebileceğinden bahsettik. Gördüğünüz gibi burada fiyat hareketi zorladı, üzerinde kalmaya çalıştı ama kırılımla birlikte sertleşen hareket de burada gördüğümüz vade geçişinde gördüğümüz boşluğu tamamen kapatmış oldu. Burada teknik açıdan ikili dip görüyoruz. Muhtemelen yarın da zaten tepkiyle açılış göreceğiz. Tepkili açılışta eğer 2620-2655 bölgesi aşılabilirse olumluya döndük kısa vade diyebiliriz. Önümüzdeki önemli dirençler de 2686 ve sonrasında da 2740 olur. Ana direnç bölgesi olarak 2740'ı alabiliriz burada. 2740 üzerindeki fiyatlamalar da hızlıca bizi 2800'lü fiyatlara götürebilir. Bunu dikkate alarak takip edelim. Eğer bu bölgeyi aşamadık, gelecek tepkilerde 2656, 2676 direnç bölgesine takıldık diyelim veya 2620, 2656 bölgesine takıldık diyelim. Bu sefer satış baskısının yeniden arttığını ve 2570'leri, 75'leri kırmak üzere hareket ettiğini görebiliriz. Böyle bir durumda da aşağı hareketin perçinlenmesini, satışların artmasını, fiyat hareketinin yoğunlaştığı bu bölgeye 2450, 2550 bölgesine doğru yeniden satış baskısı altına girmemizi bekleyebiliriz VİOP 30 tarafında da.
Endeks üzerindeki ağırlığı yüksek hisselere bakalım. Ereğli ile başlayalım. Ereğli tarafında dengelenme çalışması var. Fakat haftalardır dikkat çektiğimiz bu iz süren indikatörümüzün üzerinde kapanış göremiyoruz. Burada ne zaman olumluya döner görüşümüz, tekrar ne zaman yukarı yönlü hareketten bahsedebiliriz. Eğer 26.40, 26.70 bu bölge üzerinde günlük kapanışlar yapmaya başlar ve bu destekler teyit edilirse sonrasında hareket, gelecek hareketin 28'li seviyelere doğru hızlı bir hareket olmasını bekleyebiliriz. 28 üzerinde günlük kapanışlarda başlarsa bu sefer de 30 direncini doğru hedefleyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken 28 seviyesinin, 28 ana direncinin aşılıp aşılmayacağı. Kısa vadede net şekilde bu direncin aşılıp çok sert yukarı hareket etmesini beklemiyorum ben açıkçası. Fiyat belki 28-30 bandında bir süre gelecek tepkilerden sonra bir süre devam edebilir. Olumlu senaryoda 26-70 üzerinde kapanış yapmamız halinde diye düşünebiliriz. Olumsuz senaryoya geldiğimizde ise tepkilerin 26-70 kısa vade ana direncini aşamaması halinde yeniden aşağı doğru bir baskı oluşup bu sefer de 24-40-23-40 aralığını test etmesini bekleyebiliriz Ereğli tarafında. Garantiye bakalım. Garanti tarafında Perşembe günü tepkiler gördük. Bu tepkilerin de hafta içinde devam etmesini bekleyebiliriz. Önemli direncimiz 14-24-25 civarı. Bu seviye üzerinde fiyat hareketlerinin arttığını görmemiz halinde, biliyorsunuz bura Ereğli'nin temettü vermeden önceki haliyle 15 seviyesine denk geliyor aşağı yukarı. 14.70 civarı, 14.70 civarına kadar hafta içinde tepki görmemiz mümkün eğer 14.24-25 seviyesi. Bu seviyenin aşılması halinde olumlu durum devam eder garanti tarafında ve 14.70 tepkisi beklenebilir. Ne zaman garanti daha da güçlü hareket yapabilir? 14.70'ler üzerinde net kapanışlar alıp güçlenmeye başlarsa garanti tarafında yukarı hareketlerin daha da güçlenmesi beklenebilir. Olumsuz senaryoya bakacak olursak da 13.96 kapanış burada bizi daha aşağılara itme potansiyeline sahip. Burada da 13.96 kapanışlarda 13.60 civarı, sonrasında da 13.20 13 aralığına doğru bir hareket görmemiz de mümkün.
Türk Hava Yolları'na bakalım şimdi de. Türk Hava Yolları'nda grafiğimiz bu şekilde. Önemli destek bölgemiz 46.70'lerde, kısa vade desteğimiz 47.90'larda. 47.90'dan tepki alabilirsek yeniden 48.84, 48, 49.48 bölgesine tepki görmemiz mümkün. Burada ana direnç olarak 50-15, 50-20'leri alabiliriz. Bu seviyenin üzerinde günlük kapanışlar başlatabilirsek Türk Hava Yolları'nda yeniden zirveler hedeflenebilir. Ancak 50 üzerinde, 50-20 üzerinde kapanışlar yapamıyorsak biraz daha yatay hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Şişeye bakalım. Şişe'de çarşamba ve perşembe günü gelen ciddi yabancı satışlarıyla en fazla geri çekilen BIST 30 hisselerinden oldu. Önemli desteğinin altında da kapattı. Burada 20.70 üzerinde fiyatlama yeniden başlamazsa biraz sıkıntılı bir süreç görebiliriz. Geri çekilmenin hatta 19.50'lere doğru devam etmesini de bekleyebiliriz. Kısa vadede dikkat edeceğimiz seviye 20.20. Bu seviyeden tepki alıp 20.70'ler üzerine atabilirse 21.60 civarına doğru bir tepki bekleyebiliriz. Yeniden olumluya dönmemiz ise 21.60 üzerinde günlük kapanışların gelmesi halinde olacaktır. Bu seviyenin üzerinde kapanış gelmeye başlarsa da yeniden yukarı tepkiler görmemiz mümkün burada. Son olarak altın incelemesiyle yayınımızı tamamlayalım. Özellikle bizim dikkat çektiğimiz bir seviye vardı burada. 1790 seviyesi. Gördüğünüz gibi yukarıda 1867, aşağıda 1790 seviyesi. Sürekli bu alanda testere hareketi yaptık ve son olarak da 1790'ın kırılmasıyla ciddi anlamda sert aşağı bir hareket gördük. Burada testere bölgesindeki kırılımlar bizim için önemli. Yukarı kırılım olsaydı benzer şekilde sert bir hareketin yukarı gelmesini beklerdik. Aşağı kırılım olunca da benzer hareketin aşağı sert şekilde geldiğini gördük. Burada piyasa hep belirttiğimiz gibi çift yönlü, her iki yöne de senaryomuz hazır olmalı. Aynı benzer şekilde şimdiki durumda 1704 1690 bölgesinde. Eğer burada dengelenme görürsek bizim takip edeceğimiz seviye, ana seviye 1730 civarı olacak. Bu seviye üzerinde fiyatlama almamız halinde 1750, 1775 ve yeniden 1790 seviyesine doğru sert bir tepki görmemiz mümkün. Ama 1730'lu seviyeler gelecek tepkilerde direnç olmaya devam ederse, aralık belirtelim, 1730-1750 bölgesi direnç olmaya devam ederse yeniden satışların artması, sonrasında da 1690 desteğinin kırılarak aşağı doğru, aşağı desteklere doğru hareketin devam etmesini bekleyebiliriz. Herkese teşekkürler. Bol kazançlı haftalar. Görüşmek üzere.